بسم الله الرحمن الرحيم.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Avamil kitabı derslerimiz devam ediyor. Bir önceki dersimizde semai başlığını bitirmiştik. Ana başlığımız amil. Amil de lafzi ve manevi olarak ikiye ayrılıyordu. Lafzi de semai ve kıyasi diye ikiye ayrılıyordu. Semainin de 5 başlığı ve toplamda 49 amil vardı. Bunların hepsini anlatmıştık. En sonki anlattığımız fiilin muzari nasb edenlerdi. O konuyu işlemiştik. İşlemekle beraber semai başlığını da bitirmiş olduk. Bu 5 başlığın altında 49 tane amil gördük. Şimdi sıra inşallah kıyaside. Burada da inşallah 9 tane amil göreceğiz. Ne yaptı? 49, 9 daha 58. 2 tane de manevide göreceğiz. Böylelikle amili bitirmiş olacağız. Ne demiştik? Amilde 60 tane konu görecektik. Böylelikle bitirmiş olacağız. Şimdi semai ve kıyasi ne demekti? Semai duyum yoluyla gelmiş. Yani Araplardan böyle gelmiş. Mesela harfi cerler. Ne gördük? 20 tane harfi cer. Bu 20 tane harfi cerin dışında ona benzer bir kelime getirsek oraya oturtturamayız. Hani bir kuralı yok. 20 tanesi semai yolla gelmiş. Duyum yoluyla gelmiş. Ama kıyası öyle değil. Mesela biraz sonra göreceğiz. Fiilleri göreceğiz. O fiilin yapısına uyan her şey o kıyasiden sayabiliriz. Yani onun sayısı yok. Mesela harfi cer ne dedik? 20 tane. Ama kıyasinin sayısı yok. Sonsuz. Çünkü hangisi uyuyorsa orada onu zikredebiliriz. Mesela nasara, zehebe, ketebe bunlar hepsi mazi fiil. Bu kalıba uyan her şey ne yapar? Mazi fiil olarak kabul görür. Anlamları değişir sadece. Ama kalıp olarak, irab olarak mazi fiildir. Semai ile kıyasinin arasındaki fark bu. Şimdi ne dedik? 9 tane orada amil göreceğiz. Birincisi fiil. Fiil de kendi içinde tam fiil ve nakıs fiil diye ikiye ayrılıyor. Ama başlığımız fiil. Şimdi tam fiil ne demek, nakıs fiil ne demek onu anlayacağız. Şunu belirtelim. Bunların detayları İzhar kitabında geliyor. Burada tabiri caizse üstünkörü anlatılıyor. Burada müellif bazı konulara giriyor, bazılarına girmiyor, bazılarını erteliyor. Zaten hepsi bir anda anlatılsa öğrencinin kafası allak bullak olur. Ne dedik? Tam fiil. Tam fiil ne demek? Eğer fiille fail geldiği zaman anlam anlaşılıyorsa bu tam fiildir. Mesela alimallahu, Allah bildi. Bunu dediğimiz zaman karşı tarafta bir soru işareti bırakmıyorsak, yani devamına gerek yok. Gerisine ihtiyaç olmayan fiiller tam fiildir. Buna örnek mesela alimallahu. Gerisi şu külle şeyin olmasa da kendi çapında bir cümle olmuş oluyor. Alimallahu, alime bildi, Allahu, Allah bildi. O zaman alime tam fiil. Hani bir manada bir açıklık bırakmıyor. Ondan sonra devamı nasıl? Alimallahu külle şeyin. Allah her şeyi bildi. Alime mazi fiil. Fiiller bir de kendi aralarında mazi, muzari, emir diye üçe ayrılıyor. Onlar alt başlıkları. Oralara müellif burada girmiyor. İnşallah ileride konuşulur. Ne dedik? Alime tam fiil. Neden? Çünkü bir tane fail geldiği zaman cümle kapanmış oluyor. Alimallahu. Allah bildi. Gerisine gerek yok. Gerisini getirebilirsiniz. Cümleyi istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Ama alimallahu şeklinde de gelse karşı tarafta problem çözülmüş oluyor. Allah bildi. Bu tam fiil. Biraz sonra örneklerine geleceğiz. Tam fiilde, bunlar kitapta geçmiyor ama biz de şimdi bir anlatalım istedik. Tam fiilde fail vardır, mef'ul vardır. Fail merfu durumundadır, yani ref durumundadır. Mef'ul ise nas durumundadır. Fiil, fail, mef'ul. Bu tam fiil için geçerli. Alimallahu kulli şeyin. Allah her şeyi bildi. Mantık olarak ne dedik? Bir tane fiil ve fail geldiği zaman cümle anlaşılıyorsa, yani devamına ihtiyaç duymuyorsa bu tam fiildir. Peki tam tersine bakalım. Tam tersini anlatınca daha kolay anlaşılır. Nakıs fiil. Nakıs fiil demek eksik fiil demek. Yani noksan fiil demek. Nakıs fiile örnek kâne. Kâne idi demek. Cümleye bakalım. Kânallahu. Allah idi desek, bıraksak bir şey anlaşılır mı? Anlaşılmaz. Allah ne idi? O zaman bu kâne ne? Eksik. Yani nakıs fiil. Noksan fiil. Bu illaki devamında bir şeye ihtiyaç duyuyor. Kânallahu alimen. Allahu Teala bilen idi. Tam fiile nakıs fiilin arasındaki fark bu. Nakıs fiil geldiği zaman bu illaki devamında cümle ihtiyaç duyar, tanımlamaya ihtiyaç duyar. Çünkü karşı tarafta eksiklik olmuş olur. Kânallahu, Allah idi. Ama ne idi? Devamında bir şeye ihtiyaç var. Bu nakıs fiil. Tam fiil ise alemallahu mesela Allah bildi. Bu ihtiyaç duymaz. İhtiyaç getirebilirsiniz ama karşı tarafta en azından bir cümle olmuş oldu. Bu da tam fiil oldu. Peki nakıs fiilde i'rab nasıl oluyor? Bakıyoruz harekelere aynı. Failin harekesi damme, mef'ulün harekesi de fetha. Nakıs fiilde nasıl oluyor? Dammeli olan yani ref durumunda olan kânenin ismi, nas durumunda olan yani fethalı olan da kânenin haberi diyoruz. İrab noktasında böyle bir değişime uğruyor. Tam fiile nakıs fiilin arasındaki fark bu.
Şimdi örneklere geçelim. İnşallah daha iyi anlaşılır. Şimdi tam fiildeyiz. Örneklerimiz kitapta olduğu gibi mazi fiilden örnek veriyor. Biz de mazi fiilden devam ediyoruz. Nezelel Kur'anu. Kur'an indi. Şimdi Kur'an indi dediğimiz zaman bunun devamında bir şey olsa da olur, olmasa da olur. Çünkü karşı tarafa biz bir cümle kurmuş olduk. Bu cümle yeterli. Kur'an indi. Bu kadar. Yani başka bir şeye, mefule ihtiyaç duymuyor. Nezelel Kur'anu. Kur'an indi. Bitti. Bu kadar. Karşı tarafta bir şeye ihtiyaç duymuyor. Ama biz devamını getiriyoruz istersen. Nuzulen. İnmekle Kur'an-ı Kerim indi. Tam fiilde ne dedik? Ref durumunda olur. Fail yani damme durumunda olur. Meful ise nasb durumunda olur. Yani fethalı olur. Bu tam fiilin irabı. Yani öğeleri, yani grameri bu şekilde. Bunlar ileriki konularda, yani ileriki kitaplarda gelecek. Müellif sadece burada tam fiil ne demek, yarım fiil ne demek, yani nakıs fiil ne demek onu anlatıyor. Biz de bunlara değiniyoruz. Aynı zamanda da hafiften irab anlatmış oluyoruz. Tam fiile başka bir örnek. Halakallahu kulle şeyin. Şimdi cümleye bakalım. Halaka mazi fiil, lazetullah yani Allah fail, kulle şeyin de meful. Şimdi sadece fiil fail gelseydi yeter miydi? Yeterdi. Halakallahu, Allah yarattı. Karşı tarafa bir şey ifade edebildik. Yani bir şey yarım kalmadı. Gerisini biz istersek devam ederiz. Kulle şeyin. Her şeyi. İşte bu kulle şeyin de meful. Demek ki neymiş? Tam fiil neyi, hangi öğelerden oluşur? Fiil, fail, meful. Bu tam fiildir. Burada neyi bileceğiz? Her fiil ref eder ve nasb eder. Neyi ref eder? Tam fiil failini ref eder, mefulünü nasb eder. Peki nakıs fiil ne yapar? İsmini ref eder, haberini nasb eder. Aralarındaki fark bu ama illaki her fiil ref eder ve nasb eder. Şimdilik bunu böyle bilelim. Tam fiilin örneklerini işledik. Şimdi nakıs fiil. Saral asiyu. Şimdi burada normalde damme var ama biz bunu görmüyoruz. Niye? Bu maksudun konusu. İsterseniz buradan bakabilirsiniz. Ama biz bilelim ki burada damme var. Saral asiyu. Asi bir kimse oldu. Şimdi oldu. Asi bir kimse oldu. Ama ne oldu? Bize bir ihtiyaç, bir kafamızda bir eksiklik oldu değil mi? Yani karşı tarafa anlatamadık. Biz de karşı taraftaysak anlamadık. Bunun devamını bekleriz. Asi bir kimse oldu. Mustahikkan lil azabi. Azaba mustahak oldu. Yani azabı hak etti diye de diyebiliriz. Şimdi sara asiyu desek bıraksak ne oldu? Cümle eksik oldu. O zaman bu sara ne? Nakıs bir fiil. Kâna gibi. Ne oldu? Bize bir haber ihtiyaç oldu. Sara asiyu, sara fiil, asiyu Sara'nın ismi, Mustahikkan da haberi. Aralarındaki tam fiille fark bu. Ama hareke bakımından yani irab bakımından aynı. İsmi ref, haberi nasb diyoruz nakıs fiilde. Tam fiilde ne demiştik? Fiil, fail, mef'ul. Aralarındaki fark bu. Nasıl bileceğiz? Nakıs fiile illaki bir haber lazım. Konunun anlaşılması için. Yoksa bu eksik kalır. Başka? Mâzâlel muznibu. Günahkar devam etti. Şimdi günahkar neye devam etti? Şimdi böyle desek, günahkar devam etti desek karşı taraf bizde devamını bekler değil mi? Yani cümlenin anlaşılması için bir şey devam etmemizi bekler. İşte bundan dolayı bu mâzâle de nakıs bir fiil. Muznibu ismi oldu. Ba'iden de haberi oldu. Anlam olarak nasıl? Mâzâlel muznibu, günahkar kimse devam etti. Ba'iden minallahi, Allah'tan uzak olmaya. Günahkar kimse Allah'tan uzak olmaya devam etti. Cümlenin tam Türkçe karşılığı bu. Bizi ilgilendiren kısım ne? Mâzâle'nin nakıs bir fiil oluşu. Neden nakıs? Çünkü habere ihtiyaç duyuyor. Mâzâlel muznibu. Günahkar kimse devam etti. Neye devam etti? Ne oldu? Otomatikman bir habere ihtiyaç var. O da ne? Ba'iden minallahi. Allah'tan uzak olmaya devam et. Yani karşı taraf bizden bunun devamını bekler. Niye? Çünkü cümle eksik kaldı. Yani nakıs kaldı. O zaman bu MZL de nakıs bir fiil. Aralarındaki fark bu. Kâne ve kardeşleri olarak bilinir bunlar. Sara, mazale bunlar kâne ve kardeşleri. Medrese usulünde yani bu avamil kitabına göre de bu nahiv konusuna göre de nasıl bileceğiz? Tam fiil ve nakıs fiil. Bunların alt başlıkları var. Bunlar ne? Mazi fiil, muzari fiil, emir fiili. Mazi fiilini geçmiş zaman, muzari fiilini gelecek zaman, emir fiilini adı üstünde emretme fiili. Bunlar da alt başlıklar. Bunlar da ileride gelir inşallah. Şimdilik müellif böyle bir ayrım yapmış. Bu da amillerden. Peki bunlar nasıl amil? İşte bu şekilde amil. Nakıs fiil ne yapıyor? İsmini ref, haberini nasb yapıyor. Amil neydi? Kendisinden sonra geleni etkileyendi. Nasıl etkilemiş? Harekelerini değiştirmiş işte. Asiyu ne yapmış? Damme yapmış. Mustahikkanı ne yapmış? Nasb yapmış. Yani fetha yapmış. Tam fiil nasıl yapmış? Nezele. Nezele ne yapmış? Faili merfu yapmış. Yani damme yapmış. Yani ref durumunda. Nuzuleni de ne yapmış? Fethalı yapmış. Yani mensup yapmış. Yani nasb durumunda. O zaman fiiller nedir? Amildir. Yani etkileyendir. Zaten de bizim başlığımız ne? Amil. O zaman fiiller de amildenmiş. Bunu böyle bileceğiz. Tekrar edecek olursak ana başlığımız amil, lafzi amil, manevi amil diye ikiye ayrılıyor. Lafzi amil de ikiye ayrılıyor. Semayı işlemiştik 5 başlıkta. Şimdi sıra kıyasilerde.
Semai ve kıyasının ne olduğunu anlattık. Kıyasilerin birinci başlığı fiil. Fiilde müellif ikiye ayırmış. Tam fiil ve nakıs fiil. Tam fiil ne demek? Alimallahu dediğimiz zaman ne oldu? Cümle burada kapandı. Artık fazla bir şeye gerek yok. Karşı tarafa anlatabildik. İşte bunu anlatabiliyorsak fiil, faille bu tam fiildir. Nakıs fiil nedir? Kânallahu. Allah idi. Şimdi Allah idi. Ne idi? Gerisini getirmemiz lazım. Bir habere, bir açıklayıcı bir şeye ihtiyaç var. Böyle fiillere de nakıs fiil denir. Bir tanesinin hangisi mesela? Kâne. Ne dedik? Tam fiilde fiil, fail, mef'ul vardır. Nakıs fiilde ise ismi ve haberi vardır. Ama ikisi de ilk baştaki reftir, sona gelen de nasptır. Şimdi dammelidir ve öttelidir. Tam fiili örneklerimizi söyledik. Ne dedik? Fiil, fail, mef'ul ilişkisi var tam fiilde. Failin harekesi damme, mef'ulün harekesi fetha olur. Nakıs fiilde ne dedik? Nakıs fiil geldiği zaman ismi olur. İsmi dammelidir. Haberi de nedir? Nasptır. Yani fethalıdır. Bunu da anlatmış olduk. Ref yapar ve nasb yapar dedik. Amillerdendik. Böylelikle fiili de görmüş oldunuz. İnşallah faydalı oluyordur. Derslerimiz devam edecek. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.